أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا يا أرحم الراحمين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن العظيم اللهم ارفعنا بالقرآن الكريم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت التواب الرحيم يا ربي وكمش الله بس حتم شريف عشر أحسن سورة قبول إله يا ربي جميع طابق كسور لرنا صالح يا ربي هاصل لنا أولى صلى الله عليه وسلم فندم زين مبارك عزيز لطيف باق روح طيب لرنا هدية لك سن قبول إله Ya Rabbi ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye edilsen kabul eyle. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebev tabi'in, müfessirin ve ruhlarına hediye edilsen kabul eyle. Ya Rabbi din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhların meclisimizden haberdar eyle. Ya Rabbi okunan hatmi şerifleri hafız öğrencilerimize iftar yemeği ikram eden, Abdülkadir kardeşimizin merhume annesi, derviş hanımefendinin günahlarını mağfur, kendisini rahmeti vasiyan ile muamele eyle, makamını cennet derecesini âli eyle, geride bıraktığı kederli ailesine sabrı cemil ve ecru cezil ikram eyle. Ya Rabbi hafız öğrencilerimize maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen, Abdülkadir Sadıkoğlu kardeşimizin ailelerinden ahirete göçenlerin günahlarını affeyle, makamlarını cennet eyle, peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eyle. Ya Rabbi uzaktan ve yakından vakfımıza maddi ve manevi destek veren aziz din kardeşlerimizin ölmüşlerine rahmet, geride kalanlarına sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerim hürmetine toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'i umumen aziz eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i umumen rahme eyle ya Rabbi. Bizi helal rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi. Haramlardan mahfuz ve uzak eyle ya Rabbi. Bizleri yokken var eden, bizleri yedirip içiren Yüce Rabbimize hamdolsun. olsun. Kainatın Efendisi, sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Mağfiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Ya Rabbi rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmesin. Biz aciz kulları senin sözü ikram ve ihsanına muhtaçız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Ey Rabbimiz bu iftar sofrasında tattırdığın nimetlerin daha güzellerini ebedi mutluluk yurdu olan cennetinde de tatmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu helal gıdaların şükrünü eda edebilmeyi ve sana kullukta bulunabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu iftar sofrasının hazırlanmasında ikramında emeği geçen Abdülkadir kardeşimizin kazançlarına bereket, kendilerine sağlık, huzur ve mutluluk ihsan eyle. Kardeşimizin anne ve babasından ahirete göç edenlere ve geçmişlerine merhamet eyle. Ya Rabbi mülkü sahibi sensin, dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğiniz eliyle edersin. Bizleri aziz kıldığın ve nimet verdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi bizleri nimetlerinden mahrum eyleme. Sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi bizleri mümin kardeşlerimiz ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Barış ve senlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle. Günahlara düşürme ya Rabbi. Kulluğunda yardım eyle ya Rabbi. Sana layık kulluk etmeye gücümüz yetmez günahlara düşürme ya Rabbi. Şeytana uydurma ya Rabbi. Nefsin esir etme ya Rabbi. Mümkün mertebe sana gücümüz yettiğince güzel kulluk etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbena alemin zalimlere, fasıklara, facirlere, kafirlere fırsat verme. Beldelerimizi ve sair İslam beldelerini kafirlere çiğnetme. Ya Rabbi bizleri zalimlerin zulmü altına inletme. Günahlarımızı fazl-ı kereminle bugün de bu gece de affeyle. Kitabı sağından verilenlerden eyle Ya Rabbi. Birbirlerimizle kardeşliğimizi, dostluğumuzu, komşuluğumuzu güzel yapmayı nasip eyle Ya Rabbi. O muhabbet bereketini arş-ı alanın gölgesinde gölgenenlerden eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e havz-ı kevser başında sevdiği ümmetler olarak kendisinin geldiği davet ettiği, ikram ettiği ümmetlerden eyle ya Rabbi. Firdevsi alayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rıdvan-ı Ekber'ini bizlere bahşeyle ya Rabbi. Cemalini göster ya Rabbi. Kelamına mazhar eyle ya Rabbi. Kelamını senden duyur ya Rabbi. Bi hürmeti esmaikel husna ve bi hürmeti habibikel mujtaba ve bi hürmeti şehr Resulullah ve bi hürmeti hatematil Kur'anil azim. فبحرمه اسرار سوره الفاتحه